Sorduğun şeyler ne ki?
Olması lazım abi bu işlere.
Ekonomi nasıl, o nasıl, bu nasıl? Millete güzel anlayacağı şeylerden sorun.
Ekonomi sormayalım.
Ha ekonomi, de ki terör niye bitmiyor diyor terör.
Yok, ekonomiyi sormamızdan da rahatsız abi.
PKK niye bitmiyor diyor. Ha, hayır evet onları sor.
Neyi soralım abi?
Bu ekonominin şeyi kim?
Dur bir dakika.
Kim ekonomi derdi kim?
Kim abi?
Kaç tane darbe oldu sen bilin kaç yaşında darbe oldu?
Dış güçler. Abi ben sana diyorum ki geçinebiliyor mu?
Ha, boş konuşuyoruz hepimize.
Ben sana ekonomi nasıl düzelecek demiyorum.
Geçiniyorum, niye geçinmiyorum? Geçinmenin şey olmaz, parası olmaz. 100 milyon da geçinemezsin, 50 milyon da geçinemezsin, 5 milyon da geçinen insan var. Geçinemezsin, nasıl geçineceksin?
Herkes geçiniyor mu abi, anlamadım.
Nasıl geçineceksin?
Nasıl geçiniyorsun o zaman?
Nasıl geçineceksin?
Nasıl geçiniyorsun?
Nasıl geçineceksin?
Tamam 100 lira geçinemiyorsun.
Ya şimdi gidersin bakkaldan alırsın bir gömlek.
Nasıl geçinebiliyorsun?
Bakkaldan alırsın bir gömlek 500 liraya gidersin ha şurada 50 lira gömlek var alır giyersin. Bu da o da gömlek, bu da gömlek.
Abi düşün, ben öğrenciyim.
Olay gömlek mi?
Öğrenci sana 1 milyar bir devlet şey veriyor.
Devlet bana para veriyor.
Evet, evet öğrenciysen.
Devlet bana ne zaman para vermiş?
Üniversite okuyor mu?
Borçlu veriyorlar abi. Gençleri borçlandırıyorlar.
Niye senin doğrunla herkes yaşamak zorunda?
Efendim?
Niye senin düşündüğünle, niye senin düşündüğünle herkes yaşamak zorunda?
Ben helal be, yürü be!
Ya hayır.
Yürü! Ben sana diyor, senin düşündüğün gibi yaşamak zorunda değilim.
Hayır bak, müsaade et. Şimdi kızımızı diyorsun ki şu kadar da şunu al.
Hayır devlet 1 milyar vermiyor mu?
Ya müsaade et, müsaade et.
Okuyanlara.
Devletin verdiğini bırak, bir müsaade et. Şimdi benim isteklerimle sen niye yaşayacaksın?
Ben senin istikrarına yaşayacağım o zaman.
Ama niye o zaman ona diretiyorsun?
Hayır o da bana diretiyor. O da bana diretiyor.
Diretiyor, hayır diretmiyor bak.
Hayır. Ben de senin istikrarına yaşamam. Sen de herkes gibi herkes kendi hayatını yaşasın.
Gerçeklerle gerçeklerle yüzleşelim.
Ben de onu anlatmaya çalıştım anlamadım.
Müsaade et, müsaade et.
Ben sen müsaade et, anlamadım.
Şu an
Ben dedim ki bak bir gömlek 500 vakkodan giyersin. Bir gömlek de 50 liralık giyersin.
Abi herkes Vakko'dan mı giyiniyor?
Bak ben
ya ben 500 liralık gömlek istiyor canım.
Ne diyorsun?
Niye giymeyeceğim?
tamam ben de 50 liralık istiyor.
Bir dakika, o zaman niye yargılıyorsun diyor.
O tamam ben 50 liralık istiyor. 500 lira istiyor, 500 lira para kazanacaksın sen de.
Geçiniyor musun? Hayır, geçiniyorsun.
Kendin geliştireceksin.
Nasıl geliştireceğim?
Geliştireceksin, yarbay olacaksın, albay olacaksın, komiser olacaksın, polis olacaksın, kendin geliştireceksin.
Sen ne iş yapıyorsun? Sen bu kafayı nerede ya bırak, saçmalıyorsun ama.
Ben hiçbir iş yapmıyorum. Hiçbir iş yapmıyorum ben. Niye saçmalıyorum?
Sakin olalım.
Hayır.
Hayır, sen diyorsun ki ben 500 liralık yapacağım.
Gerçek bak, müsaade et.
Herkes ister ki bugün güzel güzel illerde yaşamak ister.
Ya gerçeklerle sen hikaye anlatıyorsun ama ya.
Nasıl yaşayacaksın? Nasıl yaşayacaksın öyle?
Hikaye
Yaşayabilir mi?
Sakin konuşalım ilk önce.
bırak onu. Sen şimdi hikaye anlatıyorsun.
Bağırmayalım.
Ya hikaye değil. Sen diyorsun ki ben 500 lira isterim, ben de isterim.
Ya isteyeni diyorum ben değil, isteyene.
Ama nasıl yaşayacaksın? Nasıl yaşayacaksın? Herkes öyle yaşadığı zaman olmaz.
O zaman şunu kabul edelim. Şu an ülkenin ekonomik durumu iyi değil.
Ekonomi iyi değil derken ben de diyorum ki ekonomi iyi derken bir de dedi ki bu PKK şunlar ben 5 tane darbe gördüm diyor.
Bitti.
Bu darbeler ekonomi değil mi bunlar?
Ya
Ekonomi değil mi? Bu 5 darbe ekonomi değil mi?
şimdiki kadar kötü.
Bana anlat.
Hangisi?
Ya 5 tane darbe olmadı mı ülkede? Ben 60 yaşından 5 darbe gördüm.
La ben 70 küsur yaşındayım.
Tabii.
Ben bir şey demiyorum yaşta.
Nasıl görmedin?
Sana ne?
28 Şubat'ı bilmiyor musun?
Ya biliyorum da ben 70 küsur yaşındayım.
Onlar para değil mi?
Ben bir şey...
Kuruluyor, kırılıyor, devlet bunları yapmıyor mu?
Yok, paralar gitti diyor. Darbelere harcandı diyor paralar.
Hem paralar bunlar yapılmıyor mu?
Peki o zaman ben sana son cümle bir şey...
Gezi olaylarında ne oldu o kadar paralar harcanmadı mı?
Bir dakika bırak geç olaylarını. Gezi olaylarını.
Öyle hareket yapma ne?
Ya abi
Ha.
Abi sakin ol ya.
bak.
Sakin ol.
Ya tamam da adam
Sakin ol.
Sen
Konuş. Bak kibarca beyefendi gibi tartışıyorsunuz.
bana ben diyorum ki bak.
Sen devletten ne kadar para alıyorsun?
ben ne hareketi yaptım?
Ne devlete ben alacağım ki?
Ne kadar alıyorsun para?
Ne kadar para alıyorsun?
Merak ediyorum, ne kadar
İtham etmeyelim. Boş ver.
Allah Allah.
alıyorsunuz?
Abi sana soru
Sen şimdi bak bir şey soracağım. Sen şimdi güzel söylüyorsun şudur budur. 86 yılından 2021 yılına kadar 7.9 milyarlık satış yapılmış.
Evet.
Devlet, hükümet.
Evet.
Sadece 22 yılında ne kadar satış yapıldı biliyor musun?
Ne kadar yapıldı?
Devlet ne kadar biliyor musun?
Ne kadar yapıldı?
Soruyorum.
Özelleştirmeyi mi bahsediyorsun?
Ne kadar yapıldı?
Hayır, işte devletin sattığı malları ne kadar biliyor musun?
Yapılanlar tamam, yapılanları gözü söyle, tamam, rakam söyle.
7 milyar.
Sen yapılanlar rakamlara söyle.
Yani bak bir dakika, 25 milyarda müsaade et ya, dinle bir ya.
Tamam. Ben de sana söyleyeyim, yapılanları söyle bile yap.
Bak 25 milyar 25 senede 7,5-8 milyarlık satış yapıyor. Bir senede 7 milyar. Ne var ne yok.
Tamam, cevabını vereyim.
Ya bak ne var ne yok.
Cevap vereyim.
Ne cevabını vereceksin?
Cevap vereyim.
He.
Savunma sanayi şu anda %80'ini kendi parasını kendi imkanlarına yapıyor mu?
Abi savunma sanayi devlet tarafından
Ya savunma
Hayır, parayı
yapılmıyor mu?
sanayi bir sene.
devlet veriyor ya.
Bir dakika bir dakika.
Ya destek veriyordur ayrı
Hayır, para kimde? Devlet vermiyor mu parayı?
Peki
konu da özel firmalar yani.
E tamam. O kadar hastaneler, o kadar yollar, beller, o kadar
Bahsettiğin İHA'lar, SİHA'lar.
ya onların parasını sen ben veriyorsun.
neler. Nasıl veriyorsun?
Ezbere sen bilmiyorsun hiçbir şey hiçbir şey vergiden vergiden.
Nereden verdin? Nereden verdin? Kaç kuruş verdin? Tamam,
Abi
Yol diyorsun.
öbürleri vergi yok muydu önceden? Önce vergi yok muydu?
Ya kardeşim ben sana o zaman şöyle söyleyeyim.
Önce vergi yok muydu? Ha?
Binayı yapacaksın.
Ne?
Binayı bana müteahhit olarak veriyorsun.
Evet. Ha? Evet.
5 milyara veriyorsun.
Evet. Evet.
Yapamadın bir 5 milyar daha verir misin?
Öyle olacak tabii.
Verir misin?
Adam salak mı gelsin de buraya trilyonlar diye komşun getirsin?
Beni cevap vermiyor. Kendine cevap.
Hayır, ben de sana diyorum işte.
Papağan gibi konuşuyor.
Yapacak, para alacak, ala ala.
Bana cevap ver. Bana cevap ver. Bak bana cevap ver.
Adam tenzimat alacak. Şimdi sen bana diyeceksin ki.
Ya sen bana cevap verir misin? Soruma cevap vermiyorsun.
Ben diyorum, veriyorum işte. Diyorum ki.
Bak.
Hayır, sen bana diyorsun şuraya bina yap. Tamam, ben buraya bina.
Yap demiyorum, yap demiyorum. Sen dinlemiyorsun ki. Dinleme özürlü müsün? Yap diyorum.
Ya hizmet yap diyor, hastane yap diyorum. İşte yapacağım ben de hastane.
Dinle beni ya.
Abi yap işlet devletten bahsediyor abi.
Ya beni bir dinler misin diyorum ya.
Hey.
Yap işlet devlet modeli var değil mi?
Sen bir dinler misin beni?
Dünyanın bütün devletinde devlet vardır.
Hayır. Bak bak.
Yok abi onu Türkiye'den
Olmayan bir
Sen
öğrendiler
devlet göster bana.
boş
Yap işlet
sonuçta yani.
konuşuyorsun.
devlet olmayan bir devlet göster bana.
Ya yap işlet devleti mi?
Valla bizden öğrendiler diyorlar abi, ben bilmiyorum da.
Gelişmiş devletlerden göster. Hayır, gelişmiş devletlerden göster, olmayan bir devlet
Öyle diyorlar.
Ya sen benim soruma cevap versene.
göster.
Niye kaçamak cevap veriyorsun?
Ne diyor? Bizden öğrendiler diyorlar.
Sen ne diyorsun sen ne?
Ya diyorum ki bak ben müteahhit olarak ben müteahhitim.
Ha? Ha?
Sen bina yapacaksın, yaptıracaksın.
Evet, evet, evet,
Senin evini ben yapacağım. 5 milyara sözleşme imzaladım.
evet, evet.
5 milyara bitiremedim. Bir 5 milyar daha istiyorum. Verir misin?
Olacak tabii olacak.
Bir 5 milyar daha verir misin?
Veririm, mecbur vereceğim. Evet vereceğim. Bitmiyor.
Teşekkür ederim.
Bitmiyor.
Ben soruyu soralım sana.
Bitmiyor, ne yapacağım?
Sorumuz başka. Beyin yok, beyin yok.
Bitmiyor, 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 olmuyor.
Beyin yok, beyin.
Ya ben şeyim ya, gelip de buraya trilyonlara vereyim sana.
Beyin yok. Yakmışsın beyni.
Devlette trilyonlara buraya yatırım yapayım, gideyim paramla.
Bir saniye. Ben soruyu...
Sende beyin yok.
Dur abi.
Senden konuşmaya gerek ya
Sende çok var ya.
Tamam.
sende yok.
Sende çok var.
Tamam abi.
Bak bu kadar şey ya düşünme beyni yok.
Sende çok var, hayır.
Ben hakaret anlamına söylemiyorum.
Ayrı bir konu.
Hakaret anlamına düşünmüyorsun yani. Bak sen şimdi aynı binayı 15 milyara yaptırıyorsun ya.
Ya ben de sana diyorum ki sen...
Dalga mı geçiyorsun?
Abi ben deli miyim de sana gelip bunu trilyonlara para koyacağım.
Abi diyor
Devlet veriyor.
Ben nasıl zarar edeyim gideyim o zaman.
ki 5 milyara
Devlet veriyor ama.
Hayır, zarar edeyim gideyim.
yapılacak şeyi abi.
Devlet veriyor. Hükümet veriyor.
O zaman niye sen her zaman şeyden devletten geçinebiliyorum diye
Bak
Abi diyor ki abi.
maaş alıyorsun? Niye maaş alıyorsun?
sen beni bir dinle.
Yetmiyor alıyorsun ha.
Ben 40 küsür sene çalıştım da alıyorum.
Tamam tamam, o da oraya yapıyor.
Babanın hayrını almıyorum. 43 sene çalıştım ben.
O da oraya yapıyor, binayı kurtaramıyorum abi diyor.
Adam diyor
Tamam mı?
Kurtaramıyorum diyor.
Sen ezbere konuşuyorsun bak.
ki 5 milyarlık işi 15 milyara yapıyorlar diyor.
5 milyarlık işi 15 milyara yaptırır mısın sen ya?
Ne?
Soruyu sorsana. Abi.
Genel anlamda. Ama o sorunuz ama bu sorunuz. Eğer gücünüz yoksa Boş konuşuyoruz. Neden? Çünkü karşı tarafa yaptırım gücünüz yok. Hukuksal gücünüz yok, partisel gücünüz yok, siyasi gücünüz yok. Var mı şu an? Hükümetin karşısında bir güç var mı? Soruyorum size. Yok.
Yetersiz mi abi sence?
Tabii ki yetersiz. Yani şu an için neden? Eli kolu bağlanmış durumda. İstediğini yapabiliyor. Yani ben çok basit bir soru soracağım. İnsani ve İslami değer yargılarıyla yaşayan bir toplumda bunlar oluyorsa, bu benim kişisel düşüncem. Partisel anlamda söylemiyorum. İnsani ve İslami değer yargıları yaşadığımızı söylediğimiz bir toplumda bu kadar yanlış oluyor ve bunlar da savunuluyorsa bir şey söylemeye gerek yok. Çok basit bir cümleyle, siyaseten söylemiyorum. Mecliste muhalefetin verdiği bütün teklifler yalan, önergeler yalan, sahte, ne bileyim absürt, gereksiz.
Önergeler, soru önergeleri.
Ama iktidarın verdiği bütün önergeler %100 doğru olabilir mi?
Merak ediyorum. Geçmişte abi desteklediniz mi hükümeti?
Evet, oy verdim.
Şu an pişmanlık hissediyor musun ya?
Şu an vermem. AKP'yi ben Allah'ın birliğini <laughs> saklayan biri değilim. Netim ben. Nerede olursam olayım söylerim yani düşündüğümü. Eleştiririm de ama hakaret anlamına değil.
Yani kandırıldığını düşünüyor musun abi?
Ben oy...
Yani oy verdiğin zamanla şu anı.
Yok, beni kimse kandıramaz. Ben inanmadığım bir konuda karar vermem. 2010'a kadar yapılanların hepsinin arkasına imza atarım.
Senin şu ceketi almaya paran yoktu değil mi?
Vallahi öyle demiyorlar abi.
Hayır hayır.
Genelde şey diyorlar.
Hayır bir dakika, bir dakika kardeşim.
Ceketi alabiliyorduk diyorlar ama ceket yoktu diyorlar.
Ceket yoktu.
Abi ceket almaya paran yok dedi bak.
Şu an ne vardı? Gençlere bak bir dakika.
Tek güzel bir şey söyleyeceğim. Şu ceket almaya paran yok dedi.
Bir dakika kardeşim.
Şimdi alışverişten geliyorum.
Yaşını sorabilir miyim?
Bir tane gömleğe 200 milyon para verdim.
Yaşını sorabilir miyim?
Yaşım 19 abi.
Yaşına göre şey yapıyor abi.
Ya 19 doğrudur abi, bir şey diyemem.
Ben de 46 yaşındayım, tamam mı? 46 yaşındayım.
Ben 7 yaşından beri babamın yanında inşaatlarda büyüdüm.
Şimdi bak bir şey bir de.
Bak ben sana kendi geçmişimden başlayayım.
99'una şu anki durumun arasında ne kadar fark var?
Ben sana bir
Arasında
Kaç sene var? Kaç
bilgi
fark var bak.
sene?
daha vereceğim. Bir saniye kardeşim, araya gireceğim.
Güzel. Buyur abi.
Şimdi 99-99 deyip duruyorsun abi.
Heh. Heh.
En son 98 yılında enflasyon %70'i görmüş abi.
70, 170'i görmüş.
Şu anda %300.
Şu an %83 resmi rakamlardan bahsediyorum.
Olabilir kardeşim, şu anki devirle o zaman.
Şimdi 99 diyorsun.
Abi sadece Türkiye'de yok mu devir?
Ben de diyorum ki şu anda %83. Almanya daha yeni açıkladı. Bu ayınki %10 maksimum bu.
Tamam.
%10.
Tamam.
%83 nerede? %10 nerede?
110 mu?
Resmi açıklanan. Almanya diyor bunu, ben bilmem.
Abicim yalan atmayın ya, vallahi yalan atmayın. Benim arkadaşım bak.
Almanya yalan atıyor, ben atmıyorum.
Benim arkadaşım bak.
Arkadaşın dediğine katılıyorum, katılıyorum.
Daha 3 ay önce, 3 ay önce Almanya'dan geldi.
Şimdi Almanya
Tek tek.
Almanya'dan geldi.
%10 olsa dahi, %10 olsa dahi adamlar krizde boğuluyorlar. Şu anda bak dinle dinle.
Abi adamların krizi yok. Şimdi sen diyorsun ki Almanya krizde boğuluyor, bizde bir sıkıntı yok.
Bak, Avrupa'da raflar boş. Gel.
Abi Allah aşkına. Sana şöyle bir bilgi vereyim. Geçen hafta Almanya'da haberde okudum.
Niye?
Almanya doğalgazda indirim yapıyormuş vatandaşına.
Doğalgaz nereden alıyor Almanya?
Ne bileyim ben nereden oluyor?
Abi Türkiye yurt dışına
Rusya'dan İndirim yapıyormuş işte, onu diyorum.
Doğalgaz nereden alıyor? Almanya kıvranıyor şu anda.
Ya şunu da söyleyeyim. Bazı Avrupa ülkeleri zaten doğalgaz kullanmıyorlar abi. Elektrik kullanıyorlar.
Yani doğalgaz
Abi sen raflar boş dedin. Abi raflar boş mu?
Dayı kafayı yemiş dayı. Dayı oğlu ne diyorsun dayı oğlu?
Abi. Yani boştu.
Batırır burayı, ben sana söyleyeyim. Eğer Türkiye batmamışsa demek ki Avrupa batmaz, ben sana söyleyeyim abi.
Abi diyor ki Türkiye batmamışsa Avrupa batmaz diyor.
Söyleyeyim. Kısa şunu söyleyeyim. Aynı gemideyiz. O geminin içerisine hep biz bir çomak sokarsa boğuluruz.
Geminin içerisinde diyorsun, hepimiz bir geminin içerisindeyiz. Sen o geminin başısın. Gemiyi süren sensin. Senin işçin mi gemiyi yaptıracak, sen mi gemiyi tamir edeceksin?
Aynen
Ya biri delirirse hepimiz batacağız yani.
Ecevit, bak ben rahmetli Ecevit'e ben oy vermiş adamım. Ne yapıyorum biliyor musun?
Kuyruklarında bekliyorum diyor. Bir dakika, bir dakika. Hayır hayır.
Abi atıyorum, çayımı içiyorum.
bir dakika abi Bakar mısın?
Ondan sonra ilacımı alıp geliyorum.
Sen sana yağ kuyruklarında bekliyorum diyorsun da sana yağ şu an 120 lira oldu tereyağı. Ben o kuyruğa giremiyorum.
Yurt dışından mı geldin sen? Nasıl? Yurt dışından mı geldin sen de?
Ay ben buranın çocuğu.
Buralı ya.
Bak yurt dışından ben de gelmişim mesela. Bak bu da pasaportum bu da.
Niye?
Ne o?
Bak görüyor musun yurt dışı
Görüyorsun gibi sen böyle ataysın ama. Ya al.
Nerede yaşıyorsun abi?
%8, %9, %10 enflasyon var.
Nerede yaşıyorsun abi?
Sen nerede yaşıyorsun abi?
Abi nerede yaşıyorsun sen?
Abi nerede yaşıyorsun?
Şey yapmayın ya.
Helal olsun. Sen 78'de diyorsun tüp kuyrukları vardı. eyvallah.
Tabii tüp kuyruğu vardı, yağ kuyruğu vardı.
Ya tamam abi. Kimse bunu reddetmiyor.
Alabiliyor muydun? Alabiliyor muydun? Ben alıyordum bak. Ben 57 yaşındayım. Ben alıyordum. 1 lira değilse 2 lira veriyordum, alıyordum, param vardı. Şimdi orada gitse de diyeyim alamıyorum. Ne olacak o iş?
Şeker kardeşim öyle.
Öyle değil bak. Doğruları konuş. Şeyden alıyordum. Kara borsa alıyordum, şey alıyordum. Yine alıyordum. Ama şu anda markette görüyorum. Cebimdeki para almaya yetmiyor. Onu ne yapacağım?
Yetmiyor zaten.
57 yaşındayım. Sen yaşın benden genç belki de.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu ekonomi dar boğazı.
Ekonomi değil. Darboğaz değil bu.
Bu dar
Birilerinin ceplerini doldurması, birilerinin de beslemesi.
Sadece Türkiye'ye mahsus olan bir şey değil.
Türkiye'ye mahsus olan abi ben bir dakika, hayır hayır.
Ben Türkiye'de yaşıyorum. Ben Türkiye'yi de
Avrupa, Amerika.
Bir dakika abi, beni dinler misin?
Beni Türkiye ilgilendiriyor. Avrupa ilgilendirmiyor
Beni bir dinler misin abi?
Şöyle ben de aranıza girebilir miyim?
Ben 3 sene evvel Aynı parayı alıyordum.
Beni bir dinler misin abi? Bak abi ben garsonluk yapıyorum. Benim garsonluk yaptığım yere %80 Arap geliyor, tamam mı? Yarısı Kuveyt, yarısı Arabistan. Ya oradan biriyle muhabbet kurdum. Babasının haftalık göndermiş olduğu harçlık 2000 dinar. 2000 dinar Türk parasıyla 100 bin Türk lirası yapıyor.
Kuveyt'ti mi bu?
Evet. Kuveyt'te 2000 dinar 100 bin Türk lirası yapıyor. 100 bin Türk lirası yap. Yani mantıklı mı sen şimdi diyorsun ki bütün dünya çapında böyle var. Dünya çapında böyle bir şey yok. Yok. Avrupa'da, Almanya'da benim amcam yaşıyor. Bir de